Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Satürn'ü boyayacağız. Satürn'de yine sarı. Ee, yani sarı boyamayın, için çok hızlı boyarsınız. Bu kadar Satürn'ün yukarısı yeşil olduğu için ee, şöyle hı hı. Dört halkası var. Birleşik. İki halka oluyor. Böyle şey yapınca birleşiyor. Kadar. Satürn böyle bir renge dönüşüyor. Satürn böyle olduğu için öbür halkası boş. İnce halkası olduğu için. Şimdi Satürn altıncı gezegen halkası var. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Süper.